Nereden geliyorsunuz? Nereden? Ben alttan geldim. O da bu aradan aniden çıkacak şey yapamam. Taksi sen mi? Yok. Ben alttan geliyorum.
Benim evimin önünde polis oldu.
Ambulans çağırıyorlardı.
Ben bu mahalle sakiniyim. Köşedeki evde oturuyorum. Her gün burada iki tane, üç tane. Her gün öyle oluyor. Buraya ya belediye başkanımız şurada bir köşe var. Orayı bir koysun, kessin. Buraya da mutlaka set mi yapıyorlar, ışık mı yapıyorlar? Yani burada her gün aynı şeylerden karşılaşıyoruz. Her gün evimizden gümbürtü sesiyle çıkıyoruz. Her gün bir gümbürtü sesiyle çıkıyoruz bir kaza. Aynı işte gördüğünüz vaziyet burada.
Gel abi, gel abi gel.
Yani bunu eğer belediye parasını veremiyorsa biz tek tökelim.
Evet, bir haftadır
Para toplayıp verelim. Bu dördüncü, beşinci kaza.
Çoluğumuzdan çocuğumuzdan korkuyoruz.
Işıklandırmaysa ışıklandırma, rampaysa rampa.
Yok, kapatsınlar. Bir çift yön.
2 günde 4 kaza.
Kapatsınlar.